Merhaba oyun severler. Haftalık GTA ve oyun fırsatları videomuzla yine karşınızdayım. Bu hafta GTA'da her ne kadar HAO'yu ekrana koysalar da maalesef HAO güncellemesi hala gelmedi. Aslında büyük bir güncelleme geleceğini düşünüyorduk GTA'ya ama sanıyorum geç kaldılar. Çünkü bugün arkadaşlar aslında günün olayı Steam indirimleri. Tabii şu anda Steam indirimleri daha başlamadı ama siz bu videoyu izlediğinizde muhtemelen başlamış olacak arkadaşlar. Tabii yeni bir güncelleme, yeni etkinlikler olacaktır. Kanalı takip edebilirsiniz. Yarın Steam indirimleriyle ilgili bir videoda gelecek. Umarım paranızı biriktirmişsinizdir. Güzel oyunları ben size göstereceğim, anlatmaya çalışacağım. Aynı zamanda birazdan yayına gireceğim. Diablo'da savaş yapacağız ama o savaşları tamamladıktan sonra bir de paramızı nasıl harcayalım, Steam'i de gezeceğiz yayında. Her zaman yaptığımız gibi Just Chatting şeklinde bir Steam'de neler var neler yok, etkinlik nasıl bir şeymiş falan bakmaya çalışacağız. Yani o yüzden bu akşamki yayını da kaçırmayın derim. Zaten bu aralar her akşam Diablo yayınıyla devam ediyorum. Ama yani genel olarak Steam indirimleri benim her sene beklediğim bir olaydır. Oldukça da heyecanlıyım. O nedenle hani yarınki videoyu da hem bekleyin. Dilerseniz de akşam hani fikrimi de almak istiyorsanız, çünkü canlı yayında abi bu oyun nasıl falan diye çok soran da var. Yayına da gelebilirsiniz. Zaten yayınlara genel olarak gelebilirsiniz. Tabi bu hafta sadece Steam indirimleri yok. Epic Games'ten güzel hamleler var. Fall Guys'ı ücretsiz hale getirdi tamamen, yani sınırlı bir süre değil. Çok eğlenceli bir oyun, tavsiye ederim. Topluca da oynama imkanımız belki olur diye düşünüyorum arkadaşlar. Onun dışında nelerimiz var? Bu hafta haftalık verdiği oyun Game of Thrones'un kart oyunu. Kart oyunu demeyelim de board game şeklinde yani. Car Mechanic Simulator 2018. Bunun daha yenilerini verdiler mi bilmiyorum ama meraklısının çok oynadığı oyunlardan bir bakarsınız. Haftaya da bu iki oyunu veriyor. Çok da fazla bildiğimi söyleyemeyeceğim. Gelecek hafta biraz inceleriz ama bu hafta şu dikkatimi çeken oyunlardan. Tabii yine Fall Guys'ı da söyleyelim. Gerçekten eğlenceli bir oyun. Yani oynaması özellikle birkaç arkadaşla çok zevkli. Çekiyorsun aşağı doğru falan. Ya bilmiyorum. Bence bakabilirsiniz buna. Epic Games bu tarz bazı oyunları tamamen ücretsiz yapıyor. Rocket League vesaire gibi. Haberiniz olsun.
Şimdi arkadaşlar neyimiz var? Prime Gaming'de bu ayki oyunlardan bahsediyorduk. Bu ay güzel oyunlarımız mevcut ama daha da güzel şeyler de olacak Prime Gaming'de. Gelecek ay arkadaşlar kesinlikle alın derim. Çünkü gelecek ay Prime günü var. Amazon'un kendine ait bir gün yapmış böyle dünyada ve Amazon sitesinde çok ciddi indirimler yapıyor. Tabii o günlerde de oyunculara da bol bol oyun dağıtacak. Geçen hafta zaten daha detaylı listesini göstermiştim. Bunları önümüzdeki haftalarda tekrardan şey yaparız. Çok uzatmayacağım ama Grid Legends oyununu verecek. Gelecek ay bu Grid Legends oyununu bedava verince Prime, ben birkaç kere etkinlik düzenlemek istiyorum. Umarım kalıcı hale de gelir. Eskiden Formula 1 yarış ligi yapıyorduk. Formula 1 oyunlarının çok pahalı olmasıyla birlikte bence Grid Legends'ta bir lig yapabiliriz. Çünkü o oyun acayip güzel arkadaşlar. Yani hem PlayStation'dan bağlanabiliyorlar, hem Xbox'lardan bağlanabiliyorlar, hem PC'den bağlanabiliyorlar. Yani cross platform olduğu için dolu dolu yarışlar yaparız diye umuyorum. Bakacağız yani genel olarak. Bugün itibariyle ben sekmesini açmadım ama Türkiye içerisinde PlayStation Plus'ın üst kademeleri kullanıma açılmış. Eğer önceden PlayStation Plus aboneliğiniz varsa önümüzdeki yıllar için çok cüzi rakamlara en üst pakete geçebiliyormuşsunuz arkadaşlar. Game Pass'in PlayStation cephesindeki cevabı bu. Ve hani ben birçok PlayStation kullanıcısının yorumunu okudum internette. Sadece bir oyun bile oynasanız fiyatını çıkarttığını söylüyorlar arkadaşlar. Çünkü birçok kişi zaten online oynayabilmek için Plus'ın hali hazırda base halini alıyormuş ve onu yükseltmek daha uygun fiyatlı olduğu için arkadaşlar gözü kapalı yükseltmiş herkes ve muhtemelen birden fazla da oyun sahip olmadığınız oyun vardır. Kesinlikle PlayStation olan arkadaşlar bir PlayStation'larını açsınlar, bir kontrol etsinler. Yorumlara da yazabilirsiniz. Yani bende olmadığı için cihaz hani hangisi karlı bilmiyorum ama sanıyorum en yüksek paket en karlısı gibi duruyor. Bir oyun fiyatına bir yıl boyunca bütün o kütüphaneyi oynayabiliyormuşsunuz. Bence hiç fena değil. Rekabet bize yarıyor arkadaşlar. Rekabet demişken Game Pass cephesi de hemen bazı oyunlara, mesela FIFA 2022 arkadaşlar Game Pass'e gelmiş durumda. Biraz geç geldi diyenler de var bunu. Çünkü indirimde alanlar almış ama sonuçta son FIFA oyunu yanlış bilmiyorsam açıp oynayabilirsiniz. Far Cry 5 de benim dikkatimi çeken oyunlardan. Hikaye olarak çok ilgimi çekiyordu arkadaşlar. Bunda bir tarikat belli bir bölgedeki Amerika'daki böyle biraz ücra köşeleri var Amerika'nın, böyle internetin bile zor çektiği.
ele geçiriyor, böyle değişik bir teması var. Hani ormandaki bir mekan değil de ya da bir Afrika ülkesi değil de Amerika'da geçen bir Far Cry oyunu olduğu için ben çıktığı zaman çok ilgimi çekmişti. Hani deneyememiş olanlar bakabilir. Yine Naraka arkadaşlar çok ünlü oyunlardan. Shadowrun herkese gitmeyebilir. Ama bence kesinlikle oynamanız lazım. Çünkü Cyberpunk 2077 dışında en iyi Cyberpunk oyunu bu seri bence. Ve gerçekten çok izometrik yapısı var. Turn-based combat'ı falan var. Hikaye de İngilizce anlatılıyor ama çok hoşuma giden oyunlardan, çok oynadığım oyunlardandır. Bitirdim yani seriyi. Yani güzel oyunlar var. Şu anda Game Pass'te biraz vitesi arttırmış durumda arkadaşlar. Steam indirimlerinin geleceğinden bahsettik. Unuttuğum bir şey olabilir belki, bilmiyorum. Ama zaten yarın da bir video geleceği için Steam ile ilgili unuttuğum bir şey varsa da bu haftaki fırsatlarda yarın onu söyleriz. Şimdi gelelim GTA'ya arkadaşlar. Kusura bakmayın, birlikte okuyacağız. Burayı kaçırmamaya çalışıyorum. Hemen okuduk. Robbery Contract 2x diyor. Robbery ve Contract Finales. Bu haftanın teması arkadaşlar geçen yaz gelen araba modifiye yeri, Otoshop vesaire olduğu için Robbery Contract'larda güzel bir fazladan bonus var. Bu contract görevlerini tek de yapabiliyorsunuz. Arkadaşlarınızla yaparsanız da onlara da aynı para gittiği için bence 3-4 kişi toplanıp güzel güzel yapabilirsiniz. Hile sorunu da pek kalmadı diyorlar. Ayrıca GTA'ya sanırım telefona yeni bir ayar getirmişler. Bu sesi iptal etmek için. Hani son oynadığım zamanlarda geliyordu ya sürekli blip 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 falan diye böyle spam mesaj geliyordu. Ya bütün sesi kapamak gerekiyordu ya da işte o sese katlanmak gerekiyordu. Şu anda ona bir ayar gelmiş galiba. Bir kontrol edin. Telefonunuzun ayar kısmına girin. Yani oyundaki telefonunuzun. Oradan halletmeye çalışın arkadaşlar. Contract görevlerini kesinlikle oynayabilirsiniz diye düşünüyorum. Güzel bir kazanç getirecektir. Exotic Export'ta da yine 2x kazancınız varmış arkadaşlar. Yani bu Exotic Exports haritada araç bulup limana teslim etme olması lazım. Hiç fena değil o kazanç. Çünkü 10 tane yaparsanız 2x olacağı için 400k falan filan. Bir de hepsini yaptığınız için gelen de 2x muhtemelen. Yani 600k gibi bir parayı kazanabilirsiniz. Sadece sağda solda gezip araba teslim ederek. Bence hiç fena değil. Car Meet Reputation'larınız artıyor. Oradaki böyle livery vesaireyi almak istiyorsanız yapılabilir. Stunt yarışları çok eğlenceli. Bu arada çok eğlenceli hafta olmuş ha. Yani tam çok böyle cazip bir şey yok ama şu stunt yarışları çok güzel oluyor. Zaten şu fotoğrafı da çok beğeniyorum. Bunu da kaydedeyim ben. Gerçekten çok Eğlenceli yarışlar var standlarda. 2x olması güzel olmuş arkadaşlar. Trevor Contact Mission'larda 2x var. Trevor da çok kötü <laughs> bakmış burada. Her zaman baktığı gibi diyelim. Nelerimiz varmış? Contract Mission'ları getiriyor. Artık yeni nesilde neler olduğunu çok da takip etmiyorum. Bunu test ediyormuşuz da. Yani yeni neslin yeni nesilliği de kalmadı. Hani insanlara sattılar yeni nesil diye doğru dürüst aksiyon getirmediler. Çok bence tatsız arkadaşlar. 3x GTA 10 Autoshop Client Shop. Ha, Autoshop'unuza gelen araçları teslim ederken 3x veriyor. Çok iyi fiyat. Kesinlikle yapın. Çok karlı olabilirsiniz arkadaşlar. Zaten Autoshop'ta da indirim var yanlış bilmiyorsam. Az sonra göreceğiz. Autoshop işlerinden uzak kaldıysanız bir sebepten dolayı bu hafta tam girmelik hafta. Vapid FMJ'de Price Ride'mış. Ne yapmak gerekiyormuş? Top 3'te olmanız gerekiyor. 5 gün arka arkaya ben değeceğini düşünmüyorum. 5 gün girip de ilk 3'te olmak yani bir tane yarışta olması gerekiyor ama totalde 5 gün arka arkaya girme zorunluluğu benim cezbetmedi bu araba için, değeceğini sanmıyorum arkadaşlar ama ilgisi olanlar her gün bir tane yapabilir. Test araçlarımız bunlar. Bakalım gazinoda ne varmış. Dinka RT 3000 güzel yani hani denenebilir çünkü yeni araçlardan. Bu yeni araçların ben modifiyelerini hani hangilerini yaptım bilmiyorum. Bayağı bir yaptım. Yeni dediğim geçen yaz gelenlerden yani. Çok detaylı ve çok da sürüş mekanikleri güzel arabalar bunlar. Yani hani gerçekten daha simülasyon vari bir sürüşü var. Yani hani Forza Horizon gibi falan sürüşleri var bu araçların. Güzel yani. O yüzden hani ben beğeniyorum arkadaşlar. İndirimlerimiz var. Car Meet member olmak %50 indirim, 25.000 indirim sağlıyorsunuz. Çok önemli değil. Otoshop'larda ve upgrade'lerinde yani ikinci bir araç satış yeri alırken %30 indiriminiz var. Otoshop'un kendinde de indirim var. Güzel. Sweet deal arkadaşlar. Başka neyimiz var? Tuner Vehicle'lar aşağıda, Otoshop'lar demiş. Karin Calico. Calico çok iyi bir araba. Yani hani bir tane yarış için araç alacaksanız sanırım en iyilerden biri bu. Ben çok seviyorum. S2 modifiyesi var. Çok da güzel modifiye ettim bunu. Böyle gerçek bir GT aracına göre modifiye ettim arkadaşlar. Tatlı yani. Alabilirsiniz, izleyebilirsiniz o videoyu da. Sonuna koymaya çalışırım. Otoshop'la ilgili bütün rehberler var bu arada. Çok güzel rehber çekmiştim geçen yaz. Hani Otoshop'la ne yapılıyor, ne ediliyor, Car Meet nedir? Bütün bunların hepsine bakabilirsiniz. Kanalda mutlaka izlemeniz gereken playlisti falan var. Oralara bakabilirsiniz. Araçların geneline bakıyoruz. Evet, bu araçlarda indirimler mevcut arkadaşlar.
Jester'da da var. Jester da güzel bu arada. Yani ya Calico ya da Jester'ı tavsiye edebilirim arkadaşlar. Süper Yat'ın olayı artık bitmek üzere. Süper Yat'tan kazanabildiğiniz, geri alabildiğiniz 1 milyon var. Ama yani almadıysanız çok değeceğini sanmıyorum. Çünkü 5-6 milyon vereceksiniz en azından ya da 10 milyon. 1 milyon geri almak yetmez bence. GTA Plus'lara Bunker ve şey veriyor. Mobile Operation Center veriyor. Bilgisayara gelmediği için çok önemli değil. Burada da yine geçen haftadan beri söylediğimiz gibi oyuna girerseniz 100K, eğer Prime Gaming'iniz varsa bir 100K daha, eğer Plus'ınız varsa bir 100K daha, her hafta 300K kazanılabiliyor. Plus PC'de olmadığı için 200K veriyor. Ben her çarşamba oyuna giriyorum, 5 dakika takılıyorum, geliyor arkadaşlar 200K 200K, haberiniz olsun. Yani oyunu çok az oynuyorsanız bile haftada bir girip o 200K'nızı alın. Prime Gaming'e sahip olduğunuzu varsayıyorum. Çünkü bana sağ olasınız söylüyorum, sevdiğiniz bir yayıncıya abonelik atabilirsiniz diye. Bayağı geliyor şu anda Prime Gaming'ler geliyor. Prime Gaming o yüzden kullananlar 200K'yı götürüyor arkadaşlar. Bu hafta anlatacaklarım bu kadar. Hızlıca bitirdim videoyu. <laughs> Çünkü savaşa yetişmem gerekiyor 20 dakika sonraki klan savaşına. Yorumlara da yazarsınız hani bu kadar hızlı olsun mu? Mesela hızlıca bitmesi de hoşunuza gitmiş olabilir. Dediğim gibi yayında Steam'deki oyunları değerlendireceğiz. Savaşımız, şuyumuz, buyumuz bitsin zaten şeyde başlar o zamana Steam indirimleri. Gelebilirsiniz. Ya da bir sonraki videodaki direkt Steam indirimlerine de bakabilirsiniz. Kendinize çok dikkat edin. Hoşça kalın. Bahsettiğim gibi linkleyememiş olabilirim. Acil işlerden koyabilirim ama kanalda bütün otoshoplarla ilgili her şey var. Ayrıca o Porsche modifiye videosuna da bakmanızı tavsiye ederim. Görüşmek üzere. Kendinize çok dikkat edin. Hoşça kalın. Çok da fazla açılmayın diyelim. Çok indirimde çok fazla oyun almayın bence. Sonra oynanmıyor. Sonra Epic Games bedava veriyor. Üzülüyoruz. Son tavsiyemi de vereyim. Hadi bakalım. Bay bay.